Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle beşinci sınıfın üçüncü ünitesinin ikinci konusu olan sürtünme kuvveti ile ilgili soru çözümü yapacağız. Peki birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki sürtünme kuvveti ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Sürtünme kuvveti ile ilgili yanlış bilgiyi bana soruyor. Sürtünme kuvveti cismin hareket yönüyle aynıdır. Sürtünme kuvveti her zaman cismin hareket yönüne zıttır. Bu yüzden A şıkkımız yanlıştır. Yine de biz diğer şıklarımıza da bakalım. Sürtünme kuvveti temas eden cisimleri arasında gerçekleşir. Sürtünme kuvveti cisimle zemin arasında gerçekleşen bir kuvvettir diye sormuş. Evet, doğru. Sürtünme kuvveti cismin hareketini zorlaştırır. Evet, cismin hareket etmesini zorlaştıran bir kuvvettir. Doğru. Pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti daha fazladır. Evet, pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti fazla, pürüzsüz yüzeylerde sürtünme kuvveti daha azdır. Peki soru iki. Aşağıdakilerden hangisinde havanın sürtünme kuvveti daha fazla olması gerekir? Havanın sürtünmesinin fazla olduğu ortamı soruyor. Paraşütle atlayan askerde havanın sürtünme kuvvetinin fazla olması gerekir. Çünkü yavaş bir şekilde zarar görmeden yere inmesi için. Havadaki uçan kuş. Havada uçan kuşun sürtünme kuvvetinden, havanın sürtünmesinden, hava direncinden etkilenmeden hızlı bir şekilde hareket etmesi lazım. Burada hava direncinin, havanın sürtünmesinin az olması gerekir. Hızla giden savaş uçağı, savaş uçağının havadan çok hızlı bir şekilde etkilenmemesi ve havada kalabilmesi için sürtünme kuvvetinden, havanın sürtünmesinden etkilenmemesi gerekir. Bu yüzden sürtünme kuvveti azdır. Yarış yapan bisikletçi, yarış yapan bisikletçinin de sürtünme kuvvetinden, havanın sürtünmesinden çok fazla etkilenmemesi gerekir. Ama paraşütle atlayan askerin yavaş bir şekilde zarar görmeden yere inmesi için havanın sürtünmesinden çok fazla yararlanması gerekir. Peki üçüncü soru. Sürtünme kuvveti ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Uzayda sürtünme kuvveti yoktur. Evet, baktığımızda uzayda herhangi bir madde olmadığı için sürtünme kuvveti yoktur. Doğru. Lastiklerin aşınması sürtünme kuvvetinden kaynaklanır. Evet, araç lastiklerinin, araba lastiklerinin, tır lastiklerinin, bisiklet lastiklerinin, hatta ayakkabılarımızın aşınması dahi sürtünme kuvvetinden kaynaklanır. Doğru. Sürtünme kuvveti cisimlerin harekete geçirebilir. Evet, sürtünme kuvveti cisimleri harekete geçirebilir mi? Düşünelim. Sürtünme kuvveti eğer fazlaysa bir cisim durduğu, olduğu yerde kalır ve durur. Hareket edemez. O zaman sürtünme kuvveti için şunu söyleyeceğim. Sürtünme kuvveti cisimlerin hareket etmesini engelleyen bir kuvvettir. O zaman yanlış. Yüzeyin pürüzlü olması sürtünme kuvvetini arttırır. Evet, sürtünme kuvveti artacağı için baktığımızda cisimler daha zor hareket eder. Pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti fazladır. Bu nedenden dolayı yanlış cevabım C şıkkı olacaktı. Peki dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetinin zararlarından biridir, zararıdır diye sorulmuş. Fren yapan aracın durmasını sağlar. Sürtünme kuvveti yararlarından bir tanesi. Araçlar eğer fren yapamasaydı, duramasaydı sürekli trafik kazaları meydana gelirdi. Sürtünme kuvvetinin yararlarından.
Ayakta yürüyebilmemizi sağlar. Yürüyebilmek sürtünme kuvvetinin bir etkisidir. Eğer sürtünme kuvveti olmasaydı sürekli kayıp düşecektik. Bu nedenden dolayı sürtünme kuvveti sayesinde bizler rahatlıkla yürüyebiliyoruz. Doğru. Eşyaları tutabilmemizi sağlar. Eşyaları tutunabilmek, tutabilmemiz baktığımızda sürtünme kuvvetinin olumlu etkilerinden biridir. Eğer sürtünme kuvveti olmasaydı elimizdeki bardak kayıp düşebilirdi veya elimizdeki cisimler çok rahat bir şekilde yere düşüp kırılabilirdi. Bu nedenden dolayı sürtünme kuvvetinin yararıdır. Araçların yakıt tüketiminin artması, arabaların veya kamyonetlerin, tırların yakıtları fazla kullanması sürtünme kuvvetinden kaynaklanır. Sürtünme kuvveti daha az olsaydı daha az yakarlardı. Ancak baktığımızda hareketlerinin oluşabilmesi de sürtünme kuvvetine bağlı olduğu için buradaki araçların yakıtının artması sürtünme kuvvetinin olumsuz örneklerinden bir tanesidir. Peki beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetinin yararlarından biridir? Sürtünme kuvvetinin yararını soruyor. Eşyaların eskimesine neden olur. Hayır, bu bizim için yararlı bir neden değil. Yazı yazabilmemizi sağlar. Evet, bu bizim için yararlı bir şey. Yazı yazabiliyorsak sürtünme kuvvetinin etkisi sayesinde. Arabanın tekerleklerinin eskimesine neden olur. Bu bizim için olumsuz bir şey çünkü lastikleri değiştirdiğimizde ekonomik olarak, maddi olarak kayba uğrayacağız. Makine parçalarının aşınmasını sağlar. Makine parçaları aşındığı için yeni parçalar alacağız. Bu nedenden dolayı olumsuzdur. Ama yazı yazabilmemiz olumlu bir neticesidir. Olumlu bir sonucudur. Yazı yazabilmek sürtünme kuvvetinin olumlu etkilerindendir çocuklar. Peki altıncı soru, sürtünme kuvvetiyle ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan bilgiyi soruyor. Sürtünme kuvveti cisimlerin ağırlıklarına bağlıdır. Cisimlerin ağırlığı arttıkça sürtünme kuvveti de artar. Ağır olan cisimlerde sürtünme kuvveti daha fazladır. Evet, doğru. O zaman birinci maddemiz doğru. Ağır cisimler daha fazla sürtünmeye uğrar. Hafif cisimler daha az sürtünmeye uğrar. Pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti daha fazladır. Evet, pürüzlü olan yüzeylerde sürtünme kuvveti daha fazladır. Duvarın sürtünme kuvveti mermere göre çok daha büyüktür. Doğru. Peki sürtünme kuvveti cisimlerin hızını arttırır. Sürtünme kuvveti cisimlerin hızını mı arttırır yoksa hızını mı azaltır? Çocuklar, sürtünme kuvvetine baktığımızda cisimlerin hızını azaltma işlemi görür. Sürtünme kuvveti cisimlerin hareketini zorlaştıracağı için hızlarını düşürür. Yani çok hızlı bir şekilde hareket etmelerini sağlayamaz. Yavaşlatma işlemi görür. Bu yüzden C şıkkı yanlış olacaktı. Sürtünme kuvveti hareketin yönüne zıttır. Evet, sürtünme kuvvetine baktığımızda hareketin yönünün tersi yönde gerçekleşir. Doğru. Peki yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetinin olumsuz etkilerindendir? Yani sürtünme kuvvetinin olumsuz yönlerinden biridir diye sorulmuş soru. Sürtünme kuvvetinin olumsuz yönlerine baktığımızda dağcının dağa tırmanabilmesini sağlar. O zaman sürtünme kuvvetinin olumlu yönü. Yoksa dağcılar, dağ sporuyla uğraşan bireyler dağa tırmanamazlar ve kayıp düşebilirlerdi.
Olumlu. Peki fazla sürtünen yüzeylerin ısınarak yangına neden olması. Bakıyorum yangın çıkartırsa, aşırı ısınmadan dolayı yanmaya neden olursa baktığımızda olumsuz etkilerinden bir tanesi. Bu yüzden olumsuz diyeceğim. Frene basılınca aracın durması olumlu etkilerinden biri. Trafik kazalarının önüne geçiyor. Sürtünmenin etkisiyle yapıyor bunu. Doğru. Paraşütle atlayan kişinin yere yavaş inmesi zarar görmeden yeryüzüne tekrardan inebilmesini sağlıyor. Olumlu bir etkisi. Ama baktığımızda fazla sürtünüp yangınlara neden olması olumsuz bir etkidir çocuklar. Bu yüzden olumsuz etkisine B şıkkı örnek verilecektir. Peki sekizinci soru. Benzini biten bir otomobilin rahatlıkla itilerek hareket etmesini sağlayan aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Rahatlıkla benzinim bitti, yolda kaldım, otomobilimi rahat bir şekilde hareket ettirebilmek için, iterek hareket ettirebilmek için ne yapmalıyım diye soruyor bana. Otomobile daha fazla kişi binilmelidir. Otomobile daha fazla kişi binersen itmeyi zorlaştırırsın. Ağırlık arttığı için sürtünme kuvveti artar. Bu nedenle daha da zorlanırsın. Yanlış. Otomobildeki yükleri azaltmalıdır. Evet, otomobildeki yükler azaltılırsa ağırlık azaltılacaktır. Bu nedenden dolayı daha rahat sürtünmeyi azaltarak daha rahat bir şekilde itilerek hareket edilebilir. Doğru. Otomobil içerisindeki kişiler dışarıya çıkarılmalıdır. Evet, otomobil içerisindeki kişiler dışarıya çıkartılırsa ağırlık azalacaktır. Ağırlık azalırsa sürtünme kuvveti azalacaktır. Otomobil daha rahat bir şekilde itilebilir. Doğru. Otomobilin kumlu yol yerine asfalt yola çıkarılmalıdır. Evet, kumlu yolda sürtünme kuvveti fazla olacağı için pürüzlü ortamdan daha az pürüzlü ortama çıkartılarak sürtünme kuvveti azaltılarak hareket ettirilebilir. Doğru. O zaman bizim yanlış olan yapmamamız gereken otomobile daha fazla kişi binilmelidir olacaktı. Yani yapılmaması gereken A şıkkıydı. Peki dokuzuncu sorudayız. Ağır bir dolap yerde sürünerek yer değiştirilecektir. Aşağıdakilerden hangisi yapılırsa dolap daha zor hareket eder? Dolap daha zor hareket eder. O zaman ben burada dolabın sürtünme kuvvetini arttırmaya çalışacağım. Dolabın altına tekerlek takmak sürtünme kuvvetini azaltır, daha rahat bir şekilde hareket ederim. Olmaz, gitti. Dolabın içerisindeki eşyaları çıkarılarak, ağırlığı azaltılarak hareket edilmelidir. Ağırlık azalırsa sürtünme kuvveti azalır, daha rahat hareket eder. O zaman bu da gitti. Dolabın altına yağlamak, e, dolabın altını yağlarsam o zaman zeminin pürüzlülüğü gider. Pürüzlülük giderse, pürüzlülük azalırsa, pürüzsüz bir yüzeye dönüşürse sürtünme kuvveti azalır ve dolap daha rahat bir şekilde hareket eder. O yüzden bu da gitti. Dolabın hareket ettiği yüzeyi pürüzlü hale getirmek. Dolabın hareket ettiği yüzeyi pürüzlü hale getirirsem burada baktığımızda sürtünme kuvveti artar ve dolap daha zor bir şekilde hareket eder. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktı.
Peki onuncu sorudayız. Sürtünme kuvveti aşağıdakilerden hangisini oluşturmaz diye sormuş. Sürtünme kuvveti oluşturmaz. Ellerimizi birbirimize sürttüğümüzde sürtünme kuvvetinin etkisi vardır. Burada ısı oluştuğunu görürüm. Enerji kazancı, enerji kazancı oluşturur mu? Oluşturmaz. Enerji kazancı meydana getirmez. Çünkü baktığımızda bir enerji başka bir enerjiye dönüşüyor. Ses, evet sürtünen yüzeylerde ses çıkıyor. Mesela gıcırtı sesi veya ellerimizi birbirine sürttüğümüzde çıkan sesler doğru. Hatta çok aşırı derecede güçlü sürtersek ışık bile çıkması meydana gelir. Eskiden kullandığımız araç ve gereçlerde taşları birbirine sürterek kıvılcım çıkartıyorduk çocuklar. Kıvılcımla da ateş yakıyorduk. O zaman ışık da çıkabilir. Ama hiçbir şekilde sürtünme kuvvetiyle enerji kazancı sağlanmaz. Ateş yakmak istediğinizi düşünün. Yanınızda kibrit yok, çakmak yok, hiçbir e, cihaz yok. Siz iki cismi birbirine sürterek ateş yakabilirsiniz. Nasıl? İki tahta arasına pamuğu koyduğunuzda ve pamuğu sarılı bir şekilde koyup sürekli ileriye geriye doğru hareket ettirdiğinizde tahtaların arasında pamuk sürtünme kuvvetinden dolayı ısınacaktır. Tahtalar birbirine sürtündüğü için ses çıkartacaktır. Belli bir süreden sonra pamuk yavaş yavaş ısındığı için ışık yani köz haline gelmeye başlayacaktır. Işık yayacaktır. Ama baktığımızda hiçbir zaman enerji kazancı sağlamayacaktır. Bu yüzden oluşturmaz dediği C şıkkı enerji kazancı olacaktı. Peki on birinci soru. Aşağıdaki zeminlerin hangisinde giden araba, otomobil daha hızlı hareket eder diye sormuş. O zaman pürüzlü yüzeylerde sürtünme kuvveti fazla olduğu için araçlar yavaş hareket eder. Pürüzsüz yüzeylerde sürtünme kuvveti az olduğu için araçlar daha hızlı hareket edebilir. Kumlu yol sürtünme kuvveti fazla. Çakıllı yol sürtünme kuvveti fazla. Toprak yol sürtünme kuvveti fazla. Asfalt yol sürtünme kuvveti az. O zaman hareketlerine bakalım. Kumlu yolda arabanın hareketi yavaş, sürtünme fazla. Çakıllı yolda arabanın hareketi yavaş, sürtünme kuvveti fazla. Toprak yolda arabanın hareketi yavaş, sürtünme fazla. Ama asfalt yolda hızlı, sürtünme az. Araba hızlı bir şekilde hareket eder. Bu nedenden dolayı baktığımızda doğru cevap asfalt yol D şıkkı olacaktı. Peki on ikinci soru. Yıldız kayması sırasında meteorlar dünyanın atmosferine girerken sürtünür. Meteorların sürtünme sırasında ısı ve ışık çıkardığı görülür. Meteorların büyük bir kısmı yanarak külleri yere düşer. Bu sayede meteorlar canlılara zarar vermez. Yukarıdaki verilen bilgilerden hangisi çıkartılamaz? O zaman meteorlar dünya atmosferine girdiğinde yanmaya başlar. Yanmayla birlikte baktığımızda sürtünmeyle birlikte yanar, ısı ve ışık açığa çıkartır ve canlılara zarar vermez dedi. Sürtünmeden dolayı ısı oluşur. Evet, yukarıda gördüm, ısı oluşturdu, doğru. Sürtünme sırasında ışık oluşabilir. Evet, yukarıda gördüm, ışık da meydana getirdi, doğru. Meteorlar uzayda sürtünmez. Uzayda sürtünmeleriyle ilgili bir şey yok ama kalsın şimdilik. Meteorlar atmosferde sürtünerek yanması bizim için faydalıdır. Evet, canlılara zarar vermez. Doğru. Bu nedenden dolayı doğru cevabım C şıkkı olacaktı. Yani yukarıdaki metinden çıkartamadığım meteorlar uzayda sürtünmez kavramı yukarıdan hiçbir şekilde çıkartılamaz. Doğru mudur? Evet doğrudur. Çünkü uzayda herhangi bir maddesel ortam olmadığı için sürtünme kuvveti yoktur. Ama yukarıdaki paragraftan ben bu bilgiyi çıkartamıyorum. Bu yüzden bizim sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktı. Peki on üçüncü soru. Futbol oynayan çocuğun vurduğu top bir süre sonra durmuştur. Topun bir süre sonra durmasının sebebi nedir diye sormuş. Top belli bir süre ilerledikten sonra durmasının sebebi yeryüzünde sürtünme kuvvetine maruz kalmasıdır. Sürtünme kuvveti sayesinde hareket eden cisimler yavaşlar veya dururlar çocuklar. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Peki on dördüncü soru. Bisiklet süren Sümeyye asfalt yolda hızlı giderken ancak asfalt yol bittiğinde kumlu yola girdiğinde bisikletin hızlı sürememiştir. Kumlu yolda bisiklet sürmesinin, e, bisikleti hızlı sürememesinin sebebi aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Yani asfalt yolda Sümeyye hızlı bir şekilde gidiyormuş ama kumlu yola gelmiş. Kumlu yolda hızı yavaşlamış. Hızı yavaşladığı için de daha yavaş bir şekilde bisiklet sürmüş. Hızlı bir şekilde sürememiş. O zaman asfalt yolun sürtünme kuvveti daha az ama kumlu yüzeyin sürtünme kuvveti daha fazla. Asfalt yolda sürtünme kuvveti az olduğu için hızlı gitti. Kumlu yolda sürtünme kuvveti daha fazla olduğu için yavaş gitti. O zaman şimdi olamaz demiş. Bakalım. Sürtünme kuvvetinin fazla olması her zaman hayatımızı kolaylaştırır. Hayır, her zaman hayatımızı kolaylaştırmaz. Gitti. Sürtünme kuvveti fazla olması bisikletin hızını azaltmıştır. Evet, doğru. Pürüzlü yüzeyde sürtünme kuvveti daha fazladır. Evet, doğru. Bazı yüzeylerde sürtünme kuvveti hayatımızı zorlaştırır. Evet, kumlu yüzeyde yavaş gittiğimiz için hayatımız zorlaşmıştır. Veya sürtünme kuvvetinden dolayı kıyafetlerimizin eskimesi, ayakkabımızın eskimesi, makine parçalarının eskimesi, lastiklerin aşınması hayatımızı zorlaştırır. Evet, doğru. Ama baktığımızda her zaman hayatımızı kolaylaştırır yanlış bir ifade olacaktı. Bu yüzden yanlış cevabım A şıkkı olacaktı. Peki on beşinci soru. Aşağıdaki olaylardan hangisi sürtünme kuvvetinin etkisiyle gerçekleşmez? Yani sürtünme kuvvetinin etkisiyle meydana gelmez. Elbiselerin aşınması, evet sürtünme kuvvetiyle. Özellikle de bebeklik döneminde emekleyen çocukların diz bölgeleri aşırı derecede aşınır. Çünkü halıyla sürtünmeye maruz kalır çocuklar. Mıknatısın çivileri çekmesi. Sürtünme kuvveti yok burada. Herhangi bir şekilde temas gerektirmeyen bir etki. Sürtünme kuvvetiyle gerçekleşmedi, gitti. Kibritin yanması, sürtünme ile kibritte baktığımızda kibrit çöpünü kutuya sürttüğümüzde oradaki kimyasal madde sürtünmenin etkisiyle ısınıp alev alıyor. Bu yüzden dolayı sürtünmeye bağlı. Makine parçalarının aşınması yine sürtünme kuvvetinin etkisiyle aşınıyor. Bu yüzden bu da var ama sürtünme kuvvetinin etkisiyle gerçekleşmeyen mıknatısın çekim kuvvetidir. Yani B şıkkı.
Peki on altıncı soru. Karlı bir kış günü Ankara'nın Dikmen yokuşundan çıkmak isteyen taksi şoförü Hikmet aşağıdakilerden hangisini yaparsa yokuşu çıkmada başarısız olur? Şimdi kar yağmış, sürtünme kuvveti azalmış, yüzeyin sürtünme kuvveti az. Araba yokuşu çıkmak istiyor ama Hikmet yokuşu çıkamıyor. Başarısız olması gerekiyor. Peki yokuşu çıkmıyorsa o zaman sürtünme kuvveti azaldığı için çıkmıyordur. Sürtünme kuvveti az olduğu için çıkamıyordur. Arabanın tekerlerine zincir takarsa sürtünme kuvveti artacağı için Hikmet rahatlıkla bu yokuşu çıkabilir. Bu yüzden A şıkkı gitti. Aracın yazlık lastikleri çıkartılıp kışlık lastikleri takılırsa araç çok rahat bir şekilde sürtünme kuvveti artacağı için buradaki yokuşu çıkıp gidebilir. Bu yüzden bu da olmaz, gitti. Aracına daha fazla yolcu alırsa aracın ağırlığı artacağından dolayı sürtünme kuvveti artar. Bu yüzden bu yokuşu rahatlıkla çıkabilir. Gitti. Aracındaki yolcuları aşağıya indirirse arabanın ağırlığı azalacağı için baktığımızda araba yokuşu çıkamayacaktır. Çünkü sürtünme kuvveti de azalacaktır. Ağırlık azalırsa sürtünme kuvveti azaldığı için buradaki şoför, taksi şoförü bu yokuşu çıkamaz çocuklar. Peki doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. on yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetinin hayatımızda faydasına örnek olabilir? Koltuklarımızın eskimesi. Şimdi koltuklarım eskiyorsa o zaman benim için zararlı. Çünkü yeni koltuklar almak zorundayım. Maddi kayba uğrayacağım. Otomobillerin lastiklerinin eskimesi. Lastiklerim eskidi. O zaman yeni lastik almak zorunda kalacağım. O zaman olumsuz. Kalemle yazı yazabilmemiz. Yazı yazabilmek baktığımızda çoğu öğrenci tarafından olumsuz karşılanıyor. Ama çocuklar kalemle yazı yazamasaydık baktığımızda sonraki nesillere öğrendiğimiz bilgiler kalamazdı. Bu yüzden kalemle yazı yazabilmek sürtünme kuvvetinin olumlu etkilerinden bir tanesidir. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıydı. Halılarımızın aşınması. Halılarım aşındığı için yeni halılar alacağım. Bu yüzden olumsuz etkisidir. Olumlu etkisine kalemle yazı yazmak diyebiliriz. Peki çocuklar, sürtünme kuvveti ile ilgili soru çözümümüz de bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Videoyu faydalı bulduysanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere.